Selamlar. Yeni bir çizgi roman videosuna hoş geldiniz. Çizgi roman videosu diyorum çünkü bu bir çizgi roman incelemesi olmayacak. Bilenler vardır ama bilmeyenler için de şöyle anlatayım. Ben bundan önce Civil War çizgi romanını incelemiştim ve Civil War çizgi romanının sonunda sizlere bir soru sormuştum. Civil War hikayesinden direkt sonra iki tane hikaye var demiştim. Normalde 3 hikaye var. Kaptan Amerika'nın Ölümü, Kaptan Amerika'nın Düşüşü ve Kaptan Amerika'nın Yeniden Doğuşu diye. Bunların bu üç çizgi roman hakkında videosunu istiyor musunuz diye sordum. İsteyenler vardı ve yapıyorum. Ama dikkatli olarak söylüyorum, bu bir çizgi roman incelemesi değil. Bu bir çizgi roman anlatımı olacak. Yani nasıl mı? Direkt şey beklemeyin. Sayfa sayfa size Türkçe çevirisini yapmayacağım çizgi romanın. Sadece bu üç çizgi romanın özetini de özetini yapacağım ki Civil War hikayesinden sonra Kaptan Amerika karakterinin başından neler geçiyor, neler geçmiyor bunu anlayın diye. O zaman çok fazla uzatmadan başlıyorum. Kaptan Amerika'nın Ölümü, Düşüşü ve Yeniden Doğuşu çizgi roman özeti videosuna hoş geldiniz. Sırasıyla gidelim. İlk olarak Kaptan Amerika'nın Ölümü çizgi romanına değineceğim. Ve bu çizgi roman Civil War'un sonundan spoiler barındırmakta ve komple bu arada bu video spoiler barındırmakta. 3 tane çizgi romanını size anlatacağım çünkü direkt. Onu da söyleyeyim. Kaptan Amerika Civil War'un sonunda oluşan yıkımdan ve terörden dolayı bu işin bir sonu olmayacağını, bir kazananın olmayacağını düşünerek hükümete teslim olmuştu. Kaptan Amerika'nın Ölümü çizgi romanında ise Kaptan'ı yargılamak için mahkemeye götürüyorlar. Hatta halk o sırada kaptandan nefret ediyor. Yüzüne domates falan atıyorlar. Çünkü bir halk düşmanı olarak gösteriliyor Kaptan Amerika ya da insanlar artık öyle biliyor. Nasıl derseniz. Kaptan mahkeme merdivenlerinden çıkarılırken bir sniper, bir keskin nişancı tüfeği tarafından mahkeme merdivenlerine vurulup yere düşüyor. Ve mahkeme merdivenlerinde can veriyor. Kaptan Amerika ölüyor. Ve sonradan anlıyoruz ki Kaptan Amerika'yı keskin nişancı tüfeğiyle, yani sniper'la vuran kişi Crossbones'muş ya da biz öyle sanıyoruz. Onu ilerleyen kısımlarda deneyeceğiz. Ölümünü bu kadar özetleyebildim size. Sadece ölümünü bilin diye. Şimdi Kaptan Amerika'nın düşüşü diye ufak hikaye. Ana hikaye değil, ufak bir hikayesi var. Bir tane önemli noktası var. Kaptan Amerika'nın düşüşü, Kaptan Amerika öldükten sonra bazı kahramanların hayatlarında nasıl bir değişiklik olduğunu anlatan bir hikaye. Bunda kişisel olarak en çok etkilenen iki kişi Wolverine ve Spider-Man. Wolverine onun zaten 2. Dünya Savaşı'ndan kalma bir dostu, bir savaş arkadaşı. Spider-Man ise bir Kaptan Amerika hayranı. Hatta Spider-Man'in idolü direkt Kaptan Amerika. O yüzden bu Kaptan Amerika'nın düşüşü hikayesinde Spider-Man'in iç dünyasına Kaptan Amerika gittikten sonra idolünü, en sevdiği kahramanı kaybettikten sonra olduğu bir ruh halini görüyoruz. Aynı şekilde Wolverine için de geçerli. New Avengers üyeleri, yani bu yasaya, süper insan Üstü varlık yasasına, süper insan yasasına uymayan kahramanların oluşturduğu New Avengers ekibinin durumunu falan görüyoruz. En önemli nokta ise bu Kaptan Amerika'nın düşüşü hikayesinde Hawkeye karakteri geri, geri geliyor. Hawkeye, gene spoiler veriyorum zaten komple video spoiler içeriyor. Avengers Dağıldı çizgi romanında bir kez ölmüştü. Sonra House of M'de geri gelip tekrar ölmüştü. Şimdi Kaptan Amerika'nın düşüşü hikayesinin ikinci ya da üçüncü sayısında artık komple kesin olarak geri dönüyor. Avengers malikanesinde uyanıyor. Molozları tabi Avengers malikanesi yıkılmıştı o sıra. Onun molozlarında uyanıyor Hawkeye ve sonra onu Iron Man bulmaya geliyor. En başta Iron Man inanmıyor onun Hawkeye olmadığına. Sonra Hawkeye olduğu kesinleşiyor. İşte Iron Man, Tony, Clint'e neler olup bittiğini anlatıyor onun yokluğunda falan. Sonra bir anda Tony kalkanı Clint'e vermek istiyor, Hawkeye'ye. Çünkü Kaptan Amerika'nın kalkanı o sırada boşta. Şimdi diyebilirsiniz niye Clint falan diye. Şöyle bir şey var. Kaptan Amerika'dan, yani daha doğrusu Steve Rogers'tan sonra kalkanı en iyi kullanan karakter Hawkeye'dir. Belki bazı noktalarda Hawkeye bile Steve'den daha iyi kullanabiliyordur. Hawkeye'in üstün nişancılık, okçuluk ve benzeri yetenekleri sayesinde kaptanı kalkanı çok rahat bir şekilde kullanabiliyor. Onu da söyleyeyim. Çok kısa bir süreliğine, bayağı kısa, hatta bir gecelik bir süreliğine kalkanı alıyor. Kaptan Amerika'nın kostümünü giyiyor Clint ama o gecede anlıyor ki Clint Kaptan Amerika değil, bu işe layık olamaz. Yani Kaptan Amerika unvanını kendisinin hak etmediğini düşünerek kalkanı Tony'ye geri veriyor. Ondan sonra tabii bilenler vardır, bilmeyenler için Hawkeye Ronin karakterine dönüşüyor. Ve sonunda Kaptan Amerika'nın bedenini bulunduğu buz. Avengers ekibi Kaptan Amerika bir buzda bulmuştu hatırlarsınız 70 yıl sonra. Aynı buzun dibine Namor sayesinde gömülüyor. Ve hikaye burada bitiyor. Ve bu olaylardan sonra Tony artık en mantıklı kararı vererek kalkanı Bucky'ye teslim, Winter Soldier'a yani teslim ediyor. Ve Kaptan Amerika'nın düşüşünden sonra Kaptan Amerika'nın yeniden doğuşuna geçiyoruz. Kaptan Amerika'nın yeniden doğuşuyla Civil War arasında yaklaşık bir yılı var. Onu da söyleyeyim. Kaptan Amerika yani Steve Rogers'ın ölümünün birinci yılı dolmak üzere, hatta doldu diyebileceğimiz bir zamanda geçiyor. Ve bir yıl sonra bazı gerçekler ortaya çıkıyor. Kaptan Amerika'nın mahkeme merdivenlerinde tek kurşunla değil 4 tane kurşunla vurulduğu söyleniyor toplamda. Ama biz Kaptan Amerika ölümü çizgi romanında bir tane sniper atışı görmüştük sadece Crossbones'un vurduğu. Peki Kaptan 4 kurşunu nasıl yiyor? Olay şu. Sharon Carter karakteri Doktor Faustin diye bir karakterin kontrolüne geçiyormuş. Zihni kontrol ediyormuş Sharon'ın. Ve Crossbones sniper'la kaptanı omzundan vuruyor. Kaptan yere düşünce ise Sharon Yakın mesafeden kaptanı 3 el ateş ediyormuş. Ve kaptanın ölümü bu şekilde gerçekleşiyormuş. Ki ölmüyormuş da. Olay şu, bütün bu işlerin arkasında Red Skull karakteri varmış. Hydra'nın büyük lideri. Hepsini o planlamış. Hatta Doktor Doom tarafından yapılan özel bir mermi ile Kaptan Amerika Sharon tarafından vurulmuş. Bu merminin de özelliği şu, Kaptan Amerika'yı öldürmüyor. Ölü gibi gösteriyor, bedenini bir nevi donduruyor yani. Öyle bir özelliği var bu kurşunların. Kaptan Amerika'nın Yeniden Doğuşu çizgi romanının ilerleyen kısımlarında ise Red Skull Kaptan'ın bedenine giriyor. Ve Red Skull kendi zihnini Kaptan Amerika'nın zihnine aktarıyor. Ama sonra bir şey ortaya çıkıyor. Bunu öğreniyorlar. Black Widow olsun, onun dışında Bucky yani yeni Kaptan Amerika falan. Bunları öğreniyor ve buna karşı koymaya çalışıyorlar. Aynı zamanda Kaptan Amerika'nın zihninde de Bucky, Steve'le Red Skull bir savaş halinde. Yani bedeni kontrol etmeye çalışıyor. Hala Steve içeride duruyor yani. Beyninin içinde, hafızasının içerisinde Steve'in gerçek benliği duruyor. Onun için Red Skull aynı zamanda savaşıyor. Ve işin sonunda Red Skull yeniliyor ve Steve kendi zihnini yeniden kontrol etmeye başlıyor. Ve Steve'in Marvel evrenine geri dönüşü bu şekilde gerçekleşiyor Civil War hikayesinden sonra. Peki Steve geri döndü. Bucky, Kaptan Amerika. Kalkan kimde kalacak? Bunda da şöyle bir olay var. Steve bir kabus görüyor. Ve bu kabusta ölümler görüyor. Bazı ölümler. Kabus da değil hatta, bir öngörü ve bu öngörülerinden bir tanesinde Bucky Kaptan Amerika değil yani bu ölümler gerçekleştiğinde. Ve bunu önlemek için kalkanı Bucky'de kalmasını, Kaptan Amerika'nın Bucky olarak devam etmesini isteyerek geleceği değiştirmeye çalışıyor aynı zamanda. O yüzden Bucky bir süreliğine daha Kaptan Amerika olmaya devam ediyor. Bu Bucky'nin Kaptan Amerika hikayelerini New Avengers çizgi romanlarında bol bol görebilirsiniz. Ve buydu. Kaptan Amerika'nın ölümü, düşüşü ve yeniden doğuşu hikayesinin özeti kısacası buydu. Umarım aklınızda başka bir soru işareti kalmamıştır. Civil War hikayesinden sonra Kaptan Amerika'ya ne olup ne bittiğini öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Benden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için de sağ olun. Başka çizgi roman videolarında, çizgi roman incelemelerinde ya da farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve şurada bir çan var, ona basın yani. Bildirimler gitmiyor size, ben biliyorum yani. Farklı hesaplardan da kendime aboneyim. Bildirimler gelmiyor. Hoşça kalın. Bay bay.